Unutmayın. Esas dananın kuyruğu gireceğiniz yerler burasıdır. Birinci barajı geçtikten sonra. Ve süre epeyce var. Onun için hiç telaşa kapılmayınız. Ve şuna dikkat çek. 8 Eylül'de sonuçları açıkladığı için bilemiyoruz. Hani Mimar Sinan'dan sonra Marmara'ya ben girmek istemiyorum demeyin. Oraya da kayıt yaptırınız. Çünkü sonuçlar belli değil. Marmara Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi Resim Bölümü var Kuyubaşı'nda. Oraya da kayıt yaptırınız. Kocaeli'ni unutmayınız. 12-15 Eylül'de gibi sınavı. Sakarya'yı unutmayınız. Bunlara dikkat çekmek için ben bir arkadaşımızın şeyinden fotokopi çektirdim. Onu aldım yani kitapçığı orada. Değil mi? Şimdi size ben biraz grafik üzerine tekrar şöyle bir yazılar yazalım. Örneğin ne diyelim? Şurada bir yazıyı yazmak istediğimizde bakın alt üst satırları çekiyoruz. Neyi yazalım? Söyleyin bir tane. Biraz kaligrafik üzerine size dersler anlatayım. Evet. Ondan sonra öbür dersimize geçelim arkadaşlar. İşte burada bizim arkadaşlardan kimler var? Evet, Çağan <clears throat> var. Çağan'dan başlayalım. Çağan Öztürk. Evet. Doğuş Üniversitesi'nin gururu artık öyle diyelim. Dereceyle girdi. Bakın hamleler kaligrafik yazılarda dostlar şu açıda hamleleri yakalarız. Gel gel Işıl kızım. Ne yaptınız? Kaydoldunuz geldiniz Mimar Sinan'a. Evet. Şimdi kaligrafik yazılarda ilk önce diyelim ki varsayalım siz yazmak istiyorsunuz. Ben şöyle yatay çeviriyorum. Alt üst satırlarını başlamadan küçük eskizini yapmamaya çalışın. Şurada Çağan yazısını şöyle yazacağım ben. Öztürk yazısını. Böyle yazıyorum. Bunu kaligrafik nasıl yazarım? Bir, kaligrafik ucun hamleleri vardır. 45 derece ve 30 derece tutar. Bu tarafa geç güzelim. Bu taraf oradan ters göreceksiniz hep. Hamle Çağan sen de ters göreceksin. Bu tarafa gel bak. Şimdi ben buradan böyle tuttunca sen onu o açıdan görüyorsun. Geliyor. Birinci hamlem geldi. Bakınız ikinci hamlemde istediğim hareketi yakalıyorum. Geldi. Buradan sonra bakın aynen A harfini yakaladım. G harfini bu tarzda yakalayacağım. Geliyor, döndürdüm. Döndürdüm, bu tarafa doğru geçtim. İstediğim gibi. Şimdi o kuruduysa iyidir. Evet, kurudu. Tekrar bakın. Geliyorum. Geldim hamleleri. Tabii bu çini mürekkeple olmadığı için Soft görebiliyorsunuz. Bakın burada ise Ç harfinin noktasını böyle yazdım. G'nin üzerinde inceltme vardı değil mi Çağancığım? Evet. Geldi. Burayı da aynen bunun gibi yaptım. Şimdi tekrar fırçamı alıyorum. Ö harfine bak hamleye. Hiç korkmayın siz de. Bak şunun gibi el hareketlerime dikkat edin. Geliyorum. Geldi. Ç harfini birisini buradan getiriyorum. Birisini ise şuradan şöyle getiriyorum bak. O benim zevkim. Estetik halim. Öztürk. Z'yi getirdim. İstersem ta böyle getirebilirim. Anlatabildim mi dostlar? O sizin elinizde. Ama bunu sadece fırça yapmıyor. Fırçanın sadece aracı. Bunu ben yapıyorum. Okey. Şimdi bak hamle. T harfine geldim. Ü harfine geldim. Geliyorum. Evet. Zilimiz yine çaldı ama biz şunu bitirelim. R harfi, K harfi. Biraz italik yazdığımız için geliyor. Bu da buradan. Şimdi bu tarafa doğru gidiyor, bu tarafa. Şimdi T'mizin otomatikman ve Ü'müzün noktalarını bu şekilde koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrar bir başka arkadaşın ismini yazalım. Bir daha hamle. Görüp göreceğiniz bir kere böyle bak. Bir daha kaligrafik adınız falan yazılmaz. Söyle bakayım kim istiyor ismini?
Yazın hocam benim.
Başka oylama yapıyorum. Sefa.
Ben.
Geçti. Sefa söyledi. Sefa. Soyadın ne Sefa?
Alaca.
Alaca. Bakınız ilk önce şöyle yazıyorum. Ama tabii çini mürekkepli olmadığı için boya çok kaliteli değil. Sefa yazıyorum. Geliyor hamlem. Bak döndüm. Aynen buradan döndüm. Şimdi buradan bu tarzda gittim. E'ye geldim. Bakınız geldi. F harfi. Bak dönüyorum. İstediğim gibi dönüş yapabilirim. Buradan da yapabilirim. Bunu bu tarafa da götürebilirim. Bu benim elimde şu hareket. Evet geldi. F harfi geldi. Bakın gittim. F harfi buradan. A harfi geliyor. Burada. Daha da bitirebilirim. Daha da götürebilirim. O benim hareketlerim. Elimin rahat, fırçayı iyi kullanma. Hani size derslerimizde, çizim derslerinde yani söylediğim gibi her türlü kalem sizin elinizde. Siz hakimsiniz. İstediğiniz gibi götürebilirsiniz. Sefa Alaca. O zaman Alaca biz sana şöyle bir A düşünelim. Geliyorum. Geldim. A, E, istediğin hareketler. Geliyor. Buradan geldim. Buradan. Şimdi A'yı ortası buradan geldim. Alaca. L harfi, A harfi geçiyorum. Tekrar Ç harfi geldi. A harfi. Noktamız var mı Alaca'da dostum? Evet. Buradan sonra burayı geçirdim. Burada bitirdim. Sonuna 3 tane şöyle nokta koyuyorum. İstediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Okey. Sadece buradaki yazı çini mürekkeple değil, sulu boyayla yaptığımız bir çalışma. Siz de kalemi çift kullanarak veya böyle kesik uç, kaligrafik uç alarak çok güzel isminizi, yazılarınızı, mektuplarınızı çok iyi yazabilirsiniz. Bak elinizde skeç kalemler dediğiniz kalemler, örneğin Merve kızımın elinde var. Şu skeç kalemleri kaligrafik kalemdir. Ama siz bunu desende kullanıyorsunuz. Bazı detaylara giremiyorsunuz. Bu kaligrafik yazmak içindir. Ama bunu kalem yazmıyor. Sen onu hamleleri iyi bilmen lazım. Okey mi? Şöyle gösterelim. Şöyle, evet, dur çevireyim. Tamam. Evet, tarihe geçtiniz bakalım. Çağan Öztürk, Sefa Alaca. Okey.